on ikinci sınıflar fizik kazanım testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte onuncu kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz şöyle. Şekilde gösterildiği gibi dünyadan Ay'a düz bir çizgi çizilip bu çizgi üzerinde herhangi bir yere bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre bu cisme dünya ve Ay tarafından uygulanan çekim kuvvetinin bileşkesi nerede sıfır olur? Dünya ile Ay arasında olmalı. Nedeni şu: kütle çekim kuvveti arkadaşlar bir çekme kuvvetidir. İtme e, kuvveti olmuyor. Şimdi biz burada dünyanın kütlesine M dünya, buradaki gök cisminin kütlesine M gök, buraya Ay'da M ay diyelim. Aralarında şöyle bir etkileşim olacak arkadaşlar. Dünya buradaki gök cismini çekerken gök cismi de aynı büyüklükte ve zıt yönde bir kuvvetle çekecek. Yine aynı şekilde Ay bu gök cismini çekerken bu gök cismi de Ay'ı çekecek. Şimdi dünyanın merkezi ile gök cismi arasındaki mesafe D bir olsun. Yine aynı şekilde gök cismi ile Ay arasındaki mesafe de D iki olsun. Bunun üzerindeki bileşke kuvvetin sıfır olması için arkadaşlar bu kuvvetlerin birbirini dengelemesi gerekiyor. O zaman dünya ile gök cismi arasındaki çekim kuvvetine F bir, gök cismi ile ay arasındaki çekim kuvvetine de F iki diyelim ve F bir eşittir F iki şeklinde olursa bu gök cismine etki eden net kuvvet sıfır olur. O zaman yazalım arkadaşlar. Kütle çekim kuvveti G çarpı, yani kütle çekim sabiti, dünyanın kütlesi çarpı gök cisminin kütlesi bölü uzaklığın karesi, yani D birin karesi. Şimdi bunu ay ve cisim içinde yazalım. G çarpı ayın kütlesi gök cisminin kütlesi bölü D ikinin karesi. Buradan değerli arkadaşlar bakınız, bu gök cisminin kütlesi karşılıklı olarak sadeleşir, çekim ivmesi gider. Dünyanın kütlesi ayın kütlesinden büyük olduğu için M dünya büyüktür M ay olduğu için bu eşitliğin sağlanabilmesi için arkadaşlar D bir uzaklığının da D ikiden büyük olması gerekiyor. Yani büyük kütle bölü büyük uzaklığın karesi, küçük kütle bölü küçük uzaklığın karesi şeklinde olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar kütlesi büyük olana uzak, kütlesi küçük olana yakın olmalı. Seçeneklere bakıyorum. Dünyanın aydan uzak olan tarafında, e, dünyanın aydan uzak olan tarafında şöyle olsa hem dünya bunu çekmiş olacaktı hem ay bunu çekmiş olacaktı. Dolayısıyla net kuvvet yani bileşke sıfır olmazdı. Dünya ile ay arasında ancak dünyaya aydan daha yakın. Hayır, dünyanın kütlesi büyük olduğu için dünyadan uzak aya yakın olacak. Dünya ile ayın ortasında olmaz. Dünya ile ay arasında ancak aya dünyadan daha yakın olacak. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar D seçeneği bulundu. Ayın dünyadan uzak olan tarafında yine A seçeneğinde baktığımız gibi buradan bakalım. Şimdi hem ay çeker hem dünya çekerse bileşke kuvvet sıfır olmaz. Dolayısıyla bileşke kuvvetin sıfır olduğu yer dünya ile ay arasındadır. Peki ikinci sorumuz, M kütleli bir gezegenin çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uydunun kütlesi M'dir. Evrensel çekim sabitini bilen NASA'daki bilim insanlarının gezegenin kütlesini hesaplayabilmesi için uyduya ait niceliklerinden hangilerini bilmesi yeterlidir?
Aslında kütlesini bilirse zaten kütlesini sorduğu için kütle yeterlidir ama tabii ki bu öncül hatalı verilmiş. Yani sorduğu şeyi cevap olarak vermiş gibi görünüyor. O zaman arkadaşlar bunu görmezden gelerek şöyle diyelim. Şimdi kütle çekim kuvveti belli bir yörüngede dolanıyor gezegenin çevresinde. O zaman buradaki kütle çekim kuvveti bir merkezcil kuvvet oluşturur. Yazalım. G çarpı gezegenin kütlesi, uydunun kütlesi bölü uzaklığın karesi eşittir. Merkezcil kuvvet M çarpı V kare bölü R. Buradan M'ler gider. Kütle merkezleri arasındaki uzaklık diyelim. Yarıçap değil de. Bu durumda arkadaşlar kütleyi hesaplamaya çalışıyoruz. Yani M'i bulmaya çalışıyoruz. M'i bulmak için de bakınız evrensel çekim sabiti biliniyormuş. O zaman şunu bilmek, V'yi bilmek ve yörünge yarıçapını bilmek yeterlidir. Bu durumda yörünge yarıçapı gerekli. E, V'yi bulmak için de çizgisel hız iki pi r bölü t yine periyot ile e, yörünge yarıçapına bağlı. Dolayısıyla bu ikisini bilmesi yeterlidir. İki öncülü hatalıdır. Onu da söyleyelim. Dünya yüzeyindeki iki kilogram kütleli cisim kütlesi ve yarıçapı dünyanın iki katı olan bir gezegenin yüzeyine götürülür. Buna göre durumlardan hangileri gerçekleşir? Kütlesi aynı ölçülür ifadesi doğrudur. Çünkü kütle değişmeyen madde miktarıdır. Her gezegende veya bulunduğu her yerde kütle aynıdır. Ağırlığı daha fazla mı ölçülür? Dünyadaki çekim ivmesi G çarpı M bölü R kare. Şimdi bahsi geçen gezegenin çekim ivmesi G çarpı kütlesi dünyanın kütlesinin iki katı, yarıçapı da iki katı. ikinin karesini alsak dört R kare olur. Dolayısıyla bahsi geçen gezegenin çekim ivmesi dünyanın çekim ivmesinin yarısı olur. Bakın şunlar sadeleşirse G bölü iki. Dolayısıyla çekim ivmesi daha az olduğunda ağırlık daha az ölçülmesi lazım. Çünkü ağırlık eşittir M çarpı G'den kütlenin aynı olduğunu fakat çekim ivmesinin az olduğunu söyledik. Dolayısıyla ağırlık az olmalı. Üçüncü öncülümüz cisme etki eden çekim ivmesi azalır. Evet, dünyadaki çekim ivmesinin G olduğunu, e, gezegendeki çekim ivmesinde G bölü iki olduğunu bulduğumuz için bu öncülümüzde doğru cevabımız C seçeneği olur. Kütleli uydular M kütleli gezegenin etrafında R ve dört R yarıçaplı yörüngelerde dolanmaktadır. Uyduların hareketiyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Öncüllere baktığımızda periyottan bahsediyor. Uydular için R küp bölü T kare oranı sabittir. Bunu da çıkarılış olarak arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Merkezcil kuvveti kütle çekim kuvvetine eşitlerseniz, yazalım isterseniz, M çarpı V kare bölü R, bu da eşittir G çarpı M çarpı M bölü R kareden. Buradan M'ler gider arkadaşlar. Ee, şuradan R'lerden de birer tanesi sadeleşir. Şurada V'nin karesini alalım. V neydi? iki pi R bölü T. iki pi R bölü T'nin karesi.
eşittir G çarpı M bölü R olur. Şimdi buranın karesini aldığımız zaman dört pi kare R kare T kare eşittir G M bölü R'ye. Şimdi sabitleri bir tarafa toplarsak bakın buradaki R kare ile buradaki R çarpılırsa payda da R küp kalır. T kare de buraya gider. Geriye kalanları bir araya toplayacak olursak arkadaşlar bakınız T kare bölü R küp yazdıklarımızın üzerini çizelim. Ve geriye kalanlara bakalım. dört pi kare bölü G M kalır. E buradaki değerlerin tamamı arkadaşlar sabitlerden oluşuyor. Dolayısıyla e, R küp bölü T kare dediğimiz oranı elde ederiz. O zaman bakınız iki gezegen için R küp bölü T kare oranı yazacak olursak birincisi için R küp bölü bunun dolanma periyodu T kare ise dört R'nin küpü altmış dört R küp bölü T üstünün karesi diyelim. Şimdi burada R küpler gitsin. O zaman e, T üstünün karesi eşittir altmış dört tane T kare olur. Buradan da T üstü eşittir. İki tarafın karekökünü aldığımızda sekiz T. Yani R yarıçapında dolanım periyodu T ise sekiz T olacaktır. E, bire sekiz oranı var periyotlar arasında. O zaman şöyle diyelim. E, dört M kütleli uydunun periyodu on altı saat ise M kütleli uydunun periyodu iki saat olacaktır. bire sekiz oranı, dolayısıyla cevabımız B olur. Beşinci soru, dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bunun nedeni olaylarından hangileriyle açıklanabilir? Yapalım arkadaşlar. Şimdi dünyayı çizelim. Dünya diyelim ki burada olsun. Etrafında ay dönüyor. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ay da kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu arada ay dünyanın etrafında da dönmektedir. Dünyadan aya bakıldığı zaman hep aynı yüz görülüyorsa, yani buradayken bu yüzü görüyorsak şuralara bir yere geldiğinde yine aynı yüzü görmemiz lazım. O zaman bunun sebebi ne olabilir? Hem dünyanın kendi ekseni etrafında dönme açısal süratiyle ayın kendi ekseni etrafında dönme açısal sürati aynı. E, bu arada dünyanın e, etrafında dolanma dolanma açısal sürati ya da periyodu dünyanınkiyle aynı olması gerekiyor. Buna göre ayın kendi ekseni etrafındaki açısal süratiyle dünya etrafındaki açısal sürati aynı olmalı. Çünkü aynı değilse kendi etrafında daha hızlı dönerse veya daha yavaş dönerse aynı yüzü göremeyiz. O yüzden ay hem kendi ekseni etrafında hem de dünya ekseni etrafında aynı açısal süratle dönecek. İki, ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresi zaten açısal sürat periyoda bağlı iki pi bölü t. Dünya etrafındaki dönme süresine aynı olmalı ki açısal süratler aynı olsun.
üç. Ayın dünya etrafındaki açısal sürati dünyanın kendi etrafındaki açısal süratine eşittir. Şimdi arkadaşlar ay dünyanın etrafında tam turunu yirmi sekiz günde tamamlıyor. Dünya ise kendi e, ekseni etrafındaki bir turunu bir günde tamamlıyor. Bakınız burada periyotlar aynı değil. Periyotlar aynı olmadığına göre açısal süratleri aynı olmayacaktır. Dolayısıyla bu şart aranmaz. Cevabımız D, yani bir ve iki olur. Bir gök cismi K ve L olarak kodlanan iki gezegen arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? Gök cisminin kütlesi daha büyük olsaydı denge durumu gerçekleşmezdi ifadesi yanlış. Birinci soruda da bahsettik arkadaşlar. Gök cismi bu şekilde dengede ise etki eden kuvvetlerin büyüklükleri aynı olacaktır. Şimdi yazalım. Evrensel çekim sabiti K gezegeni çarpı buradaki gök cismi bölü D kare. Bu da eşittir G çarpı L gezegeni çarpı buradaki gök cismi bölü iki D'nin karesi dört D kare. Buradan dikkat ediniz arkadaşlar. Gezegenin kütlesinin daha büyük veya küçük olması sonucu değiştirmez. Şimdi bu eşitliğin sağlanabilmesi için diyelim ki K gezegeni M ise bunun dört M olması gerekir L gezegeninin. Buna göre K gezegenin kütlesi L gezegenin kütlesinden daha küçüktür ifadesi doğrudur. Gezegenlerin gök cismine uyguladıkları kuvvetler eşit değil, büyüklükleri eşittir. Çünkü arkadaşlar kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Büyüklükçe eşittirler ama yönleri zıt olduğu için eşittir diyemeyiz. Cevabımız yalnız iki olur. Soru yedi. Bir gezegenin etrafında dolanan uydunun yörüngesi şekildeki gibidir. Uydunun gezegene en yakın olduğu nokta K, en uzak olduğu nokta L'dir. Yörünge üzerinde yer alan K L M noktalarından geçen uydunun yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar buradan V L hızıyla, şuradan V K hızıyla geçsin. E, R maksimum daha büyüktür. R max R min'den daha büyüktür. Şimdi eliptik bir yörünge çiziyor. Bu eliptik yörüngede yaklaşık olarak bir çembersel yörünge kabul edilir. Dolayısıyla etki eden kuvvet hıza dik. Bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Yaklaşıp uzaklaşmadan dolayı bu kuvvet bir tork oluşturmuyor. Tork oluşturmuyorsa şunu söylüyorduk. Tork açısal momentuma, açısal momentumda değişime sebep olur. E, tork yoksa açısal momentum değişmez. O zaman ilk durumdaki açısal momentum son durumdaki açısal momentuma eşit olacak. Ee, bir tanesi için yazalım. M çarpı V çarpı R. Açısal momentum değişmediğine göre R'nin büyüdüğü yerlerde çizgisel hız küçülecektir. Buna göre kinetik enerjinin en büyük olduğu nokta K noktasıdır. Bakın yarıçap küçüldüğü için çizgisel hız ne olacaktır? Artacaktır. Çizgisel hızın artması kinetik enerjinin artması anlamına gelir. Şöyle de bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Kepler yasalarından biliyoruz ki arkadaşlar E, işte belli bir yörüngede dönerken e, mesela dünya güneşe yaklaştığında mesafe azaldığında hız artıyor, uzaklaştığında ise azalıyor. İki potansiyel enerjinin en büyük olduğu nokta L noktasıdır. Şimdi burada arkadaşlar enerji e, korunduğu için e, kinetik enerjinin arttığı yerlerde potansiyel azalacaktır. E, kinetiğin azaldığı yerlerde de potansiyel artacaktır. Dolayısıyla hız L'de küçük, kinetik küçük. O yüzden potansiyel daha büyük olacaktır. Toplam enerji korunacak dedik. Çünkü kuvvet hız üzerinde iş yapmıyor. Bu durumda cevabımız bir iki C seçeneği. Soru sekiz. Yer küre güneş etrafında birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belirli bir yörünge izlemektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde yer kürenin güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak'tır. Ee, güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin etkisinin ihmal edildiği durumda büyüklüklerinden hangileri üç Ocak'ta üç Haziran'dakinden daha büyüktür? Şöyle diyelim arkadaşlar. En yakın olduğu üç Ocak burası olsun. Şurası da üç Haziran. Şimdi yer kürenin çizgisel hızı üç Ocak'ta dünyaya yaklaştığı için, güneşe yaklaştığı için ne olacaktır? Açısal momentum korunumundan M çarpı V çarpı R. Açısal momentum korunur. Çünkü e, kütle çekim kuvveti tork oluşturmuyordu. Açısal momentumda değişim olmaz. Yarıçap azalıyorsa çizgisel hızı artar. Dolayısıyla üç Ocak'ta üç Haziran'dan daha hızlı döner. Yer kürenin güneşe göre açısal momentumu değişmez. Yer küreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvveti artacaktır. Çünkü kütle çekim G çarpı M çarpı M bölü R karedir. Uzaklık azaldığında kuvvet artar. Dolayısıyla bu da daha büyük. Cevabımız bir üç olur. Ekvator düzlemindeki bir çembersel yörüngede Ekvator düzlemindeki bir çembersel yörüngede yer kürenin dönme hareketiyle aynı yönde dolanan bir televizyon uydusu Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yeryüzündeki televizyon antenlerinin bu uydudan kesintisiz olarak sinyal almaları için uydunun Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre gökyüzündeki konumunun aynı kalması gerekmektedir. Uydu ile ilgili bu sorunun düzeltilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Dünya arkadaşlar batıdan doğuya doğru dönmektedir. Ee, batıdan doğuya doğru dönerken buraya dikkat edin. Uydudan kesintisiz olarak sinyal alması için birbirine göre durgun olması, yani birbirine göre açısal süratlerinin aynı olması gerekir. Fakat e, uydu doğuya doğru hareket ediyor görünüyor. Demek ki bağıl hızı e, dünyanınkinden daha büyük. O zaman şu uydu ise arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Uydunun çizgisel hızı dünyanın çizgisel hızından büyüktür. Bunun aynı olması, yani birbirlerine göre durgun olmaları gerekir. Bu durumda uydunun hızının azaltılması gerekiyor. Uydunun hızı da G çarpı M bölü R'ye bağlıdır. Dolayısıyla dolanma yarıçapını veya yörüngesini artırırsak çizgisel hızı azaltmış oluruz. Buna uygun seçenek de uydunun daha büyük yarıçaplı bir çembersel yörüngede dolanması sağlanmalıdır, olmalı.
onuncu soru. Yer küreye güneş dışındaki gök cisimlerinin uyguladığı kuvvetlerin açısal momentuma ve hıza olan etkisinin ihmal edildiği durumda yer küre güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetinin etkisiyle şekildeki gibi eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Yer küre A veya B konumundayken güneşin merkeze olan uzaklığı R bir ve R ikidir. R bir uzaklığı R iki uzaklığından daha büyüktür. Buna göre yer küre A veya B konumundayken güneş yer küre sisteminin açısal momentumunun büyüklükleri sırasıyla L A L B, yer kürenin çizgisel hızının büyüklükleri sırasıyla V A V B'dir. İlişkiler aşağıdakilerden hangisinde doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar, Güneş ile buradaki gezegen arasında kütle çekim kuvveti vardır. Kütle çekim kuvveti dönme ekseninden geçtiği için tork oluşturmaz. Tork açısal momentumda değişime sebep olur. Tork oluşturmadığı için kütle çekim kuvveti açısal momentum korunacaktır. Yani delta L'de değişim olmayacaktır. Bu da bize şunu söyler. Son açısal momentum ilk açısal momentuma eşit. Bu durumda A'daki açısal momentum B'deki açısal momentuma eşit olmalı. E, açısal momentum korunuyorsa bunu açarsak M V R e, kütle aynı. E, ya, dönme yörünge yarıçapı değişiyor. Yarıçapın arttığı yerde ne olacaktır? Hız azalacaktır. Bu durumda e, R bir daha büyüktü. R bir R ikiden büyükse o zaman B'deki hız, yani güneşe yakın durumdaki hız A'dakinden daha büyük olur. Bu durumda A küçüktür B, cevabımız C seçeneği olur. Evet sevgili gençler, testimiz bu şekilde. Yeni testlerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup destek olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.